Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta yayında borsa ve kripto tarafında testere piyasası beklediğimizden bahsetmiştik. Dolayısıyla bu özellikle spotta yukarı yönlü tek yöne bekleyiş içerisinde olan yatırımcının çok mutlu olacağı bir piyasa değil. Daha ziyade günde otuz kırk kere poz değiştirmeniz gerekebilen bir piyasa. Ee, özellikle te- teknik destek, teknik direnç takip edilmesi gereken bir piyasa ama genel olarak açıkçası Trump tarifelerine kadar pozitif giden, en azından hafta sonuna pozitif gireceğimizi düşünürken e, tam dirençte, Nasdaq direncinde ki o direnci de belki altı yedi aydır yirmi bir bin yirmi iki bin seviyesinin direnç olduğunu ifade ediyorduk yayınlarda. Geçilebilirdi direkt ama e, piyasa yapıcı burada Trump tarifesiyle, daha doğrusu Trump piyasa yapıcılığına soyundu. E, o haberi bir anda verince işte Çin'e yüzde on, Kanada ve Meksika'ya yüzde yirmi beş gümrük tarifesi uygulayacağım deyince bir anda piyasaya satış geldi. Nasdaq'ta yukarıda bir gap bırakılmıştı. O gap'i de aldık ve aşağı doğru iniyoruz şu anda. Ee, yani e, teknik e, jargonu bir tarafa bırakırsak şu anda satıcıların aşağı yönün hakim olduğu bir tablo gözüküyor kısa vadede. Özellikle bu Trump'ın tarifelerle ilgili e, tehditleri veya işte yayınladığı o kanuni emirler neyse e, piyasada nasıl karşılık bulacak, yarattığı belirsizlik, karşı taraf ben de hamle yapacağım diyor, işte Kanada Tesla'ya yüzde yüz ben vergi uygulayacağım falan demeye başladı. Bunları bir görmek gerekecek. Bun, bu tarz şeyler tabii riskli piyasalarda bir belirsizlik yarattığı için en tepeden bir belirsizlik yarattığı ve market reaksiyonu ile ilgili çok bir endişem yok tarzında aslında yani e, dinlediğinizde de e, kayıtsız kaldığını gösteren, e, dolayısıyla aşağı yönlü e, trendten çok da rahatsız olmadığını ifade eden bir Trump var artık. İlk etapta göreve geldiğinde eski tabi hali e, çok daha yukarı yönlü e, konuşan, tweet atan, tweetleriyle piyasayı coşturan bir e, başkandı, Amerikan başkanı. Ama şu anda bambaşka bir e, seviyede, piyasada başka bir seviyede. Kendisinin de ajandasında şu anda finansal piyasalar ikinci planda gözüküyor. Daha çok reel ekonomi var. Özellikle şimdi detaylara değineceğiz. E, dış ticaret açığı verdiği ülkelere karşı özel bir e, hamle arayışı içerisinde seçimden önce verdiği e, şeyler de ne derler? Seçim vaatleri de bu şekildeydi. Şimdi bize bakacak olursak Cuma günü biz de Borsa İstanbul'da e, X-Bank satış yedi.
O satışa çok anlam verememiştik. Çünkü X-Bank açıkçası yukarı yönlü e, borsa beklentisinin e, öncü sektörlerinden biriydi. Bir iki haftadır e, güzel, fena gitmedi ama Cuma günkü e, bu haftaki satış diyelim genel olarak e, kokusu e, Cuma akşamı işte hisse senedi yoğun fonlar hariç diğer fonlarda stopaj yüzde on beş oldu haberiyle bankaların muhtemelen mevduatlarında oluşacak. E, şimdiki boşluk da orada tabii bir anda X-Bank'a satış getirdi. Ve bizim piyasada bir süredir zaten Amerika ile e, koordineli gidiyor, korele gidiyor. E, açıkçası BIST yüz şu anda bir süredir iki yüz doksan beş doları tobo direnci olarak söylüyoruz. Onu geçemedik. on bin iki yüz diyelim. on bin iki yüz geçilmedi. E, ama ilk etapta da iki yüz seksen altı dolar bir direnç. Dolayısıyla burada bu hafta muhtemelen Amerika piyasası satışa devam edeceği için genel olarak küresel piyasalarda Trump'ın e, gümrük e, tarifeleri haberiyle satıcılı geçecek gibi gözüküyor. Birkaç tane yansı e, ben e, hazırladım. Onlara değinmek istiyorum. Şimdi e, hafta içinde bu tweet'i attım. E, açıkçası haftanın özeti bu tweette vardı genel olarak. E, yani Trump bir süredir faiz tehditleri vardı ama Cuma günü artık böyle bu işi hakikaten e, ete kemiğe büründürünce vaatlerini piyasa satışa geldi. Ondan önce bir DeepSeek çıktı karşımıza. E, Çinli bir e, yazılım şirketi, bir e, yapay zeka şirketi. Aslında daha önceden pek çok denemede beş yüz milyon dolar harcamış olduğu projeyi e, işte altı milyon dolara biz DeepSeek diye bir şey yaptık ve ChatGPT'ye benziyor falan deyince zaten ChatGPT'den alındığı artık söyleniyor. E, işte burada detayı var. Damıtma diyorlar, distillation diyorlar. Ondan sonra <clears throat> bu tabii piyasada çok sert satışa sebep oldu. İlk etapta satış bundan geldi. Geçen haftaki testere piyasası e, analizimizin ruhuna uygun bir satış oldu. DeepSeek burada tabii bahaneydi. E, yani teknik olarak demek ki dirence geldi mi Amerika tarafında da artık biraz dikkatli olmak gerekiyor. E, dolayısıyla şu anda bir teknik düzeltme safhasındayız. İlk etapta DeepSeek e, bunun şeyi oldu, bahanesi oldu. Ondan sonra bilançolar gelmeye başladı. Microsoft bilançosu özellikle e, Azure, yani bu bulut bilişimli platform e, gelirlerindeki azalma ve işte guidance'ın zayıf olunca satış yedi. Tesla'da e, Çin tarafı çok e, iyi değildi. Ama Elon Musk çıktı. Tabii orada basın toplantısında şu andaki politik gücüyle de hisseni yukarı döndürdü. Bu tariflerden açıkçası eğer Tesla sağlam çıkabilirse, çünkü otomobil önemli bir şey olacak. Burada etkilenen bir sektör olacak Trump'ın gümrük tarifi e, uygulamasında.
Tesla bu eğer şeye iyi atlatabilirse, e, ne derler, sıkıntısız atlatabilirse e, belki olumlu bile yansıyabilir. E, çünkü klasik otomobiller daha çok etkilenecek gözüküyor. Özellikle bu Kanada tarafı falan, işte Meksika e, tarafı keza. Dolayısıyla <clears throat> küresel e, sermaye, güçlü para e, satmak istediğimi bir bahane buluyor. Ondan sonra biraz düzeldi piyasa. İşte Bitcoin ile ilgili bu analiz grubunda paylaştığımız grafiği tweetledik. Şimdi Bitcoin için artık doksan sekiz bin önemli diyoruz dostlar. doksan sekiz bin altında doksan iki bin e, civarı ilk hedef olur gibi gözüküyor. Onun altında da tabii düşüş bizim sene başındaki yetmiş beş bin e, analizimiz çalışır. Dolayısıyla şu anda e, tabii bu ikili tepe görüntüsü oluşmaya başladı. Yani şu anda e, her ne kadar doksan sekiz bin üstünde olsak da ben bu yayını hazırlarken aşağı yönlü risklerin arttığını düşünüyorum ben. Özellikle yüz beş bin altı yüz günlük direnci burada bir süredir biz gene analiz grubunda bu direnci paylaşıyorduk. Geçilmiyor. Oradan bir satıcı, yoğun satış baskısı var. Dolayısıyla burada ufak ufak piyasa aşağı geliyor. Aşağı yönlü riskler Nasdaq'ta da dirence gelmişti. Belki biraz şişen piyasayı Trump da e, razı ettiler ve düzeltmeye sokuyorlar. Trump iki bin on sekizde e, böyle bir tweet atmıştı. Hatırlıyorum yani açıkçası. Burada şu anda gündemde olan işte ticaret veya tarife savaşları için e, özellikle Amerika e, bir e, şeyde e, ülkeyle iş yaparken e, ticaret savaşları iyidir diyor. Çünkü e, bir şeyle ticaret yaptığımız bir ülkeyle yüz milyar e, işte gerideysek ondan sonra o ülkeyle ticareti keseriz ve kazanırız gibi böyle bir şey var. Yani hani bizimle ticaret yapan kazanır, bizimle ticaret yapamayan da kaybedere getiriyor. Kanada'yı bir süredir biliyorsunuz elli birinci eyalet olun, gelin işte bize katılın, işte Justin Trudeau'yu falan istifaya zorlayan bir tavrı vardı. Tabii şimdi bu ülkeler tesadüf seçilmiş değil arkadaşlar. Yani Kanada, Meksika ve Çin şu anda Amerika'nın e, ticaret hacminin yarısı. E, yani açıkçası dolayısıyla burada bu üç ülkeye, ki Çin'e şu anda daha nazik davranıyor diyebiliriz. E, yüzde onda ama bu Çin'le olan tabii asıl burada rakibi Çin aslında da. Yani e, ilk etapta Kanada ve Meksika da burada tabii e, güçlü ticaret ortağı, dış ticaret açığı verdiği bir ülkeler olarak tabii e, listeye girdiler. Tamamıyla ticaret hakikaten gördüğümüz üzere hakim buradaki matematiğe. Evet, bizle çalışmak isteyenler e, buradan bize ulaşabilir e, değerli dostlarım. Evet, şimdi genel olarak tabii neler bekliyoruz? Yani bunun piyasadaki yansıması ne olur derseniz, Ben Amerika tarafında e, tabii satışın biraz daha devam edeceğini düşünüyorum. E, Nasdaq yüz tarafı özellikle T Q Q, S Q Q kullananlar için on dokuz bin yedi yüz elliye kadar düzeltme normaldir ama onun altında düzeltme artık biraz daha derinleşir gibi gözüküyor. Dolayısıyla buraya kadar, bu seviyeye kadar çekilme bence normal. E, ki şu anda e, short squeeze'ler de olacaktır. Yani açıkçası çok böyle e, short pozisyonu doğru yerde girilmezse sıkıntı bile yaratabilir. Çünkü sert short squeeze de olacaktır. Çünkü piyasa şu anda e, hafta sonu e, açık olan kısım bile I G'de baktığımda e, genelde tabii satış beklentisi hakim. Zaten Bitcoin satıcılı takip ediyorsunuz şu anda. E, dolayısıyla e, genel olarak beklediğimiz testere piyasası bir süre daha devam edecek gözüküyor. Biz de bundan etkileniriz gibi gözüküyor. Ons altın tabii burada mahallede bu kadar kavga olunca mahallenin e, emin adamı olan ons altına herkes o tarafa akmaya başlıyor. Ons altında bizim zaten bir iki senedir üç bin dolar beklentimiz var. Yavaş yavaş o seviyeye gidiyoruz. Burada iki bin altı yüz yetmiş dolar e, destek olarak gözüküyor. Bugün birisi sordu. E, o sözümde durayım. Gümüşte de altınla beraber yukarı hareketin devamını e, geleceğini düşünüyorum ben. E, gümüşte de açıkçası e, yirmi yedi dolar falan destek olduğunu düşünürsek yukarı yönlü hareketin altınla beraber devam edebileceğini düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Ama ilk etapta tabii Trump tarifelerinin etkisiyle insanlar nakite yönelecektir. Dolayısıyla dolar endeksinde yukarı yönlü fitiller atabilir. Aslında o da aşağı dönüyordu bakın. Yani çünkü bir yandan çok güçlü dolar istediğini de düşünmüyorum Trump'ın. Yani en azından ilk şeyi o, o, o şekildeydi. Ofise oturdu ve D X'ye bir anda yüz on, yüz on birlerden yüz on dörtlere gitmeye çalışan D X'ye bir anda aşağı döndü. Şu anda hala yükseliş trendinde dolar endeksi yüz yedinin altına falan inerse orada bakmak lazım. Ama e, mevcut makroekonomik durumda insanlar nakite yöneleceği için burada tabii tahvil faizlerinde de ilk etapta bir yukarı yönlü hareket olması muhtemel. Biraz bearish olması muhtemel. E, neden derseniz çünkü yani sonuçta Amerikan varlıklarını e, satıp piyasa bir şekilde nakit e, pozisyon arttırmaya e, niyetinde olur. Biraz da enflasyonist etkisi olabilir bir iki ay özellikle. Geçmişte böyle olmuştu. İlk etapta bir mal ve hizmet fiyatlarında sert yukarı bir hareket gelmişti ama sonra piyasa bu şeye al-, e, sindirmişti. Tabi burada karşı taraftan gelecek tepki ya da tepkisizlikler de önemli. Ee, yani özellikle küresel ticaretin yeniden şekillendirmeye çalıştığı için Trump bunun orta vade deflasyonist, e, hatta resesyonist e, etkileri de olabilir. Yani e, çünkü e, şu anda yani açıkçası ben dış ticaret e, açığı veriyorsam o ülkeyle ticaret keserim modunda bir şey var, anlayışı var.
Bu yüzden biraz daha e, riskli varlıklardaki olan pozisyonlarımızı belki azaltmak makul olabilir. Arada e, özellikle desteğe gelen, ondan sonra sert satış yiyen enstrümanlar yukarı sert e, işte sıkıştırma, short squeeze dediğimiz e, hadise gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Ama temel olarak herhalde ilk etapta bir e, piyasaların bu esnada teknik düzeltmesi yapılacak. Ondan sonra da muhtemelen bu şey e, ne derler, bu ortalık toz duman yatışınca, ki bu hızlı da olabilir. Yani Trump gibi bir adam e, yani tamamıyla ticari zeka ile hareket ettiği için bir süre sonra piyasada, yani e, bir tweet paylaştım. Amerika'daki top yüzde birin, zengin varlıklı yüzde birin e, sermayesinin yüzde altmış beşi borsalarda. Bu denli yoğun bir borsa ve bir yandan da tabii yurt dışından da ciddi giriş var. Olduğu bir ortamda <clears throat> Trump buna ne derece kayıtsız kalacak, bunu göreceğiz. Yani bu şu andaki en büyük e, bilinmez. Dolayısıyla e, iyi haber takibi, iyi ondan sonra piyasa takibinin olduğu bir dönem olması gerekir diye düşünüyorum değerli dostlar. E, bunun haricinde de e, işte emtialar, ondan sonra e, başta altın olmak üzere emniyetli liman olarak gözüküyor e, genel olarak. Durum bu. Umarım güzel bir hafta olur, bereketli bir hafta olur, sağlıklı bir hafta olur her şeyden önce. Saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık.